Yıldırımlar doğanın en etkileyici olaylarından biridir. Peki yıldırımlar nasıl oluşur? İlk olarak bir fırtınada yıldırım oluşabilmesi için birkaç şart gereklidir. Fırtına bulutu yükseldikçe içindeki su damlacıkları ve buz kristalleri sürtünmeye başlar. Sürtünme sonucunda negatif yüklü elektronlar bulutun alt kısmında birikir. Aynı zamanda yeryüzünde de bir yüklenme oluşur. Yer yüzeyi pozitif yüklüdür çünkü yerdeki maddeler elektronlarını kaybetmiştir. Pozitif yüklü yer yüzeyi ile negatif yüklü bulut arasında devasa bir elektrik potansiyel farkı oluşur. Bu fark, yıldırımın oluşması için hazırlığın yapıldığı anlamına gelir. Yer ile bulut arasındaki potansiyel farkı o kadar yüksektir ki hava boşalmaya başlar ve iyonize olur. İyonlaşma sonucunda elektrik yükü harekete geçer ve yıldırım kanalı oluşur. Bu kanal boyunca akımlar oluşur ve yıldırımın yolu belirlenir. Son adımda yıldırım buluttan zemine doğru iner. Yer ile bulut arasındaki elektrik akımı bu inme sürecinde hızla ve keskin bir şekilde gerçekleşir. Bu hızlı akım atmosferdeki gazları hızlı bir şekilde ısıtır ve bu ısı şimşeğin oluşmasına neden olur. Sonuç olarak yıldırımlar sürtünme ve elektriksel potansiyel farkının bir sonucudur. Fırtınalı hava koşullarında bulut ile yer arasında oluşan devasa elektriksel enerji boşalmasıyla birlikte muhteşem bir şov başlar. Ancak yıldırımlar güçlü ve tehlikeli olabilir. Bu nedenle güvenlik için açık alanlardan uzak durmak önemlidir.